Vertebralardan sonra kostalardan yani kaburgalardan bahsedeceğiz. Kostaların iki ucu vardır. Vertebraya yakın olan kısmına extremitas vertebralis, önde sternuma yakın olan kısmına extremitas sternalis ismini vermekteyiz. Vertebraya yakın olan kısmından başlarsak baş kısmına caput costa, baş kısmından sonra daralan boyun kısmına collum costa ve kalan kısmına corpus costa ismini vermekteyiz. Corpus costa'nın başlangıcındaki bu pürtüklü sahaya tuberculum costa ve dönen kısmına da angulus costa ismini vermekteyiz. Kostaların alt yüzünde belirgin olan oluğa sulcus costa ismini vermekteyiz ve bu olukta arteria vena intervertebralisler bulunmaktadır. Tuberculum costa üzerindeki eklem yüzüne facies articularis tuberculi costa ismini vermekteyiz. Caput costa iki adet vertebra ile eklem yapacağı için caput costa'yı ikiye bölen keskin kenara crista capitis costa ismini vermekteyiz.